Doğradığımız bir orta boy soğanı zeytinyağı, tuz ve karabiberle kavurduktan sonra rendelediğimiz karnabaharları ekliyoruz. Karnabaharları kokusu iyice çıkıp rengi dönene kadar güzelce kavurup pişiriyoruz. Kokusu iyice çıkan karnabaharlara 1 yemek kaşığı domates ve yarım yemek kaşığı da tatlı biber salçasını ekliyoruz. Önce birazcık kavurup onların da kokusu biraz çıktıktan sonra karnabaharlarla birleştirmeye başlıyoruz. Salça ve karnabaharlar iyice birbirine geçtikten sonra pişirme kısmımız tamamlanmış oluyor. Sonrasında ince ince doğradığımız marulları aldığımız bir kaba karnabaharlarımızı ekliyoruz. Güzelce bir iki tur karıştırdıktan sonra artık kalan malzemelerimizi ekleme zamanı. Burada ben kapya biber, turşu ve maydanoz kullanmayı seviyorum. Bunu da güzelce karıştırdıktan sonra sos olarak nar ekşisi ve zeytinyağı kullanıyoruz. Bunu son dakika eklerseniz rengini de korumuş olursunuz.